altı yüz yıldan fazla hüküm sürecek olan devletin temellerini atan adam Ertuğrul Gazi. Ertuğrul Gazi bin yüz seksen sekiz yılında doğdu. Annesi Hayme Hatun, babası Gündüz Alp'tir. Bazı tarihçiler babasının adına Süleyman Şah derken bir kısım tarihçiler de o zamanlarda Türk kökenli bir ismin yanına adet veya gelenek olarak İslami bir isim koyulduğu için ikinci adının Süleyman Şah olabileceğini iddia ediyor. Ertuğrul Gazi olgunluk çağlarındayken Moğol baskınından dolayı Kayılar Ahlat'tan göç etme kararı aldılar. İlk durakları Halep, ardından da Anadolu'ydu. Bazı kaynaklardan aktarıldığına göre Gündüzalp veya Süleyman Şah, Caber mevkiinde Fırat Nehri'nden geçerken atından düşerek ölmüştür. Bunun sonrası ise herkesin de bildiği gibi kardeşlerin ayrılığıdır. Bu ayrılığı biraz açmak gerekirse Gündüzalp'in oğulları büyüklük sırasıyla Gündoğdu, Sungurtekin, Ertuğrul ve Dündar, obanın hangi yöne doğru göçe devam edeceği konusunda anlaşamazlar. Gündoğdu ve Sungurtekin tekrar doğuya dönülmesinin gerektiğini savunurken Ertuğrul ve Dündar da onların aksine batıya doğru gidilmesini uygun görürler. Bir anlaşmaya varılamayınca ayrılık kesinleşir. Anneleri Hayme Hatun ise eşinin doğrultusundan giderek batıya doğru giden Ertuğrul ve Dündar'ın yanında yolculuğa devam eder. Ertuğrul Bey'in kardeşleriyle olan ayrılık olayı kısaca bu şekildedir. Biz konumuza dönelim. Ertuğrul Bey ve Dündar Bey'i takip eden çadır sayısı sadece dört yüz civarındadır. Geriye kalan çadırların hepsi Gündoğdu ve Sungurtekin ile doğuya dönmüşlerdir. Ertuğrul Gazi ve obası Anadolu'nun içlerinde Aras Nehri Vadisi yakınlarında bir yerde dinlenirken çarpışma sesleri duyarlar. Ünlü tarihçi Aşık Paşazade'nin aktardığına göre olay şöyle meydana gelmiştir. Sürmeli Çukur veya Ahlat'tan Enguri civarında Karacadağ eteklerine yerleşen Ertuğrul Gazi ve aşireti burada bir süre kaldı ve İznik İmparatoru üçüncü Yannis'e karşı birinci Alaaddin Keykubat'ın ordusunda yer aldı. Ancak Moğol saldırıları sebebiyle birinci Alaaddin Keykubat'ın Konya'ya dönmesinin ardından Ertuğrul Gazi'ye Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak tayin etti. Aşık Paşazade'ye göre Ertuğrul Gazi'ye Söğüt Domaniç'in verilme hadisesi böyle cereyan etmiştir. Ertuğrul Bey Söğüt Domaniç mevkine yerleşmesinin ardından Selçuklu Sultanı ikinci Alaaddin Keykubat tarafından Uç Bey yapılır ve bu vazifesinde de sayısız başarı elde eder. Ertuğrul Gazi uzun süren ömrünün ardından bin iki yüz seksen yılında doksan iki yaşındayken Söğüt'te vefat etmiştir. Şu anda da Söğüt'te kendi adına yapılan türbede metfundur. Burada birkaç ayrıntıyı da yanlış bilgileri düzeltmek için paylaşmak isterim. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz beş altı yıl içerisinde Diriliş Ertuğrul dizisinde bu dönem anlatıldı.
Ama maalesef ki orada gösterilen çoğu şey koca bir yanlıştan ibaret. İlk olarak İbnül Arabi ile görüşüyor olarak gösterilen Ertuğrul Bey ile İbnül Arabi aynı dönemde bile yaşamamıştır. İkinci olarak Ertuğrul Bey Saadettin Köpek ile tanışmamıştır bile. Üçüncü olarak Baycu Noyan ile dizide gösterildiği gibi savaşları olmamıştır. Hatta karşılaşmış olma ihtimalleri bile çok düşüktür. Daha çokça olan yanlış bilgilerden en bariz yanlış olanlar bu saydığım üç maddedir. Size tavsiyem tarih dizilerini tarih öğrenmek için değil, kurgu olduğunu bilerek seyretmenizdir. Ama her şeyden öte Osmanlı Devleti'nin temellerini atan bir kişinin bir diziye konu olması gerçekten de takdire şayan bir şeydir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.